Gençler merhabalar, kanala hoş geldiniz. Size bu videomda 11. sınıf 1. dönem 1. yazılı hazırlık çalışması hep beraber yapacağız. Şimdi birinci soru olarak yukarıda size bir nöronun kısımları gösterilmiş. Ve diyor ki 1, 2, 3, 4 olarak gösterilen kısımları yazınız. Bakın 1 numara gövdeden çıkan nedir? Kesinlikle dendritlerdir. 2 numara neyi gösteriyor arkadaşlar? Miyelin kılıfı gösteriyor. 3 numara Ranvier boğumu gösteriyor. 4 numarada bir ya da iki tane olan en uzun uzantı olarak kabul ettiğimiz aksonları gösteriyor. Özellikle değinmeden geçemeyeceğim. Sentrozomları olmadıklarından dolayı bölünme yeteneklerini kaybetmiş, özelleşmiş hücrelerdir nöronlar ve hatta mitokondri sayıları da oldukça fazladır. Çünkü çok fazla ATP tüketimine ve üretimine ihtiyaçları vardır. İkinci sorumuza baktığımızda refleksler verilmiş ve kontrol merkezlerini yazınız diyor. O zaman refleksleri okurken şuna dikkat edeceksiniz. Kalıtsal mı yoksa sonradan kazandığınız bir refleks mi? Bir bakalım. Diz kapağı refleksi. Kimse bize öğretmedi. Dolayısıyla kalıtsal. Kalıtsalsa kim yönetir? Tabii ki omuriliğiniz yönetir. Peki göz bebeği refleksi kalıtsal mı? Evet. Evet ama bunu omurilik yönetmez. Nere yönetir? Tabii ki orta beyin yönetir arkadaşlar. Peki hapşırma. Şimdi şöyle baktığımızda hapşırma hayati bir reflekstir. Ve bu hayati refleksleri omurilik soğanınız yani hayat düğümünüz yönetir. Peki sıcaktan sakınma olayı nedir? Öğrenilmiş bir reflekstir. Öğrenilmiş bir reflekstir ve kontrol omuriliktedir diyebiliriz. Peki piyano çalma nedir? Öğrenilmiş, kazanılmış bir reflekstir ve kontrolü omuriliktedir diyebilirsiniz. Üçüncü sorumuzda akson, nöronun aksonları ve Ranvier boğum sayıları verilmiş ve bu üçünü de uyarabilecek eşik değerin üzerinde bir uyarı verildiğinde impuls iletim hızının çoktan aza doğru sıralanışı nedir? Yazınız demiş. Şimdi öncelikle Ranvier boğum sayısı dikkat edin. Çünkü Ranvier boğumu olduğu yerde ne vardır? Miyelin kılıf vardır. Ve dikkat ederseniz Ranvier boğumun sıfır olduğu yer kesinlikle miyelinsizdir. Diğerleri miyelinlidir. O zaman miyelinliler miyelinsizlerden daha hızlıdır. A ve T büyüktür, yani daha hızlıdır Y'den. Peki A ve T'yi kendi arasında nasıl kıyas yapacağız? Ranvier boğum sayısına göre. Yani Ranvier boğum sayısı azaldıkça iletim hızlanacak. Kimde az? T'de az. O zaman T, A ve Y diye, TAY diye size kısaltabilip çoktan aza doğru sıralayabilirsiniz. Dördüncü sorumuz bir endokrin sistemden verilmiş bir soru. Bakın konu anlatırken de ben bu şekli çok çizerim. Çok dikkat ederim. Özellikle beslenmeyle ince bağırsakta bulunan kalsiyumun emilim sayesinde kana geçmesi ve kan damarında gezerken kandan kemiğe ya da kandaki miktarı azaldığı zaman kemikten kana geçişi tamamen hormonal bir kontrol altındadır. Ve bu kontrolü yapan hormonları ve salgıladığı bezleri soruyor aslında soru bize. Şimdi eğer kandaki kalsiyum kandan kemiğe geçecekse ikinci hormonumuz kim? Tabii ki kalsitonin. Kim üretir? Tiroid beziniz üretir. Peki kalsiyum düşerse kemikten kana geçişini sağlayan birinci hormon kimdir? Tabii ki parat hormondur. Peki bunlar nereden salgılanır? Paratiroid bezinden salgılanır. Peki bu iki hormon kesinlikle antagonist, yani birbirleriyle zıt çalışan hormonlardır. Ve özellikle unutmayın, zıt çalışan hormonlardan bir diğeri de özellikle nedir? İnsülin ve glukagon hormonumuzdur diyebilirsiniz. Sorularda karşınıza çok çıkar. Gelelim 5. sorumuza. Hipofiz bezinin ön lobundan salgılanan hormonlar. Özellikle isimlerini yazınız demiş. FSH, LH, prolaktin, Ne var başka? MSH, STH, TSH, bir de adrenokortikotropik hormonu da unutmayalım. 7 tane hormonu yazarsanız eminim ön lobdan salgılanan hormonları tam anlamıyla yazmış olursunuz. Peki fonksiyonlarına göre nöronlar vardı değil mi? Biz bunları ne yapmıştık? DAM diye kodlamıştık. Yani duyu nöronları, ara nöronlar, diğer adıyla internöronlar ve motor nöronlardır. Sadece isimlerini istemiş bizden. Dolayısıyla getirici, değerlendirici ve götürücü olarak da Türkçeleştirip görevlerini de anlatmış olursunuz. Peki 7. soru biraz spesifik bir soru olmuş. Özellikle 7. soruda bir omuriliğin enine kesiti verilmiş. Nöronlar burada sıralanmış, numaralandırılmış ve bu şekle göre diyor. Şimdi şekillerde şuna dikkat edin. Eğer şekilde size sağ sol diye belirtilmediyse sizin sağ elinizi gösterdiği taraf solu, sol elinizin gösterdiği taraf sağı göstererek ifade edilecektir. Sol eline iğne batan bir bireyin sağ elini çekmesi. Şimdi o zaman duyu nöronu soldan giriş yapacak. Yani 2'den girecek. Ne yapacak? Sağ elini çekmesi lazım. O zaman nereden çıkması gerekiyor? Soldan girip sağdan çıkması gerekiyor. O zaman ilerleyelim. Hop 6, 7. 2, 6, 7 diye sıralayabilirsiniz. Peki sol ayağına çivi batan bir birey. Bu ayağını aynen çekmesi nedir? Reflekstir. Değil mi canlar? Reflekse 2 ile girecek sol taraftan, 5'te değerlendirilecek, 8 ile de çek emri verilecek. Sağ ayağına ateş değen birinin sol eliyle refleks göstermesi. Burada bir sıkıntı var. Burada sağ ayaktan gireceğiz birden. Daha sonra refleks gösterecek. Sağdan çıkamayız. Soldan çıkmamız lazım. 1, 3 ve 8 olarak çıkış yapacaksınız. Bu da rahatlıkla çözebileceğiniz bir refleks sorusudur ve testlerde karşınıza çok çok çıkar diyebilirim. Peki refleks nedir arkadaşlar? Neydi?
Dışarıdan gelen tepkilere karşı verilen etkilere karşı verilen ani tepkilerdir diyebiliriz. Peki örnek verelim, ne yaparsınız? İşte sıcağa dokunduğunda sıcakta elini hızlıca çekmen bir reflekstir. Ya da bebeklerin dünyaya geldiğinde ağzında oluşturduğu emme olayı bir reflekstir. Göz bebeğinizin büyümesi ya da küçülmesi bir reflekstir diyebilirsiniz. 10. sorumuzda da eline iğne batan kişinin elini çekmesi ve acı duyması tepkilerinin hangisi daha önce gerçekleşir? Şimdi bir düşünelim. Önce eliniz mi acır yoksa hemen elinizi mi çekersiniz? Tabii ki önce elini çek olayı gerçekleşir. Neden? Çünkü elini çek olayı reflekstir. Peki ikinciye acı hissi oluşur. Acı hissini ne gerçekleştirir? Duyu nöronları bu acı hissinin oluşturduğu impulsu beyne götürdüğünde değerlendirme sonucu beyin acıyı hissedecektir. Dolayısıyla ne olursa olsun önce refleksi yaparsınız kısa bir sürede, daha sonra acı hissedersiniz diyebilirim. Böylelikle 10 soruluk bir yazılıyı tamamladık. Bakıyorum 10 dakikada halletmişiz arkadaşlar. Özellikle size tavsiyem endokrin sistemde antidiüretik hormonun yetersizliğinde neler gerçekleşiyor? Konu anlatım videolarımı dinlerseniz mutlaka göreceksiniz. Yetersizliğinde oluşan sonuçları rahatlıkla yorumlayabilirsiniz. Artı buna bağlı olarak işte insülin hormonunun ya da diğer bir hormon olan glukagon hormonunun işleyiş mekanizmasını mutlaka bilin. Biyoloji dersinde karşınıza hormon kısmında çok çıkacak bir sorudur diyebilirim. Bunlar da size küçük tüyolar olsun. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.